Eş-Şakir Celle Celaluhu. Ayet. Safa ile Merve Allah'ın şeairindendir. Kim hac ederse ya da umre yaparsa bunları tavaf etmesinde, ikisinin arasında gidip gelmesinde onun için herhangi bir günah, zorunluluk yoktur. Ve her kim de isteyerek, severek bir hayır, bir güzellik yaparsa muhakkak ki Allah şakir ve alimdir. Manası, şükredilmeye layık hakiki zat. İnsandaki tecellisi. Allah'ın bir Şekur ismi, bir de Şakir ismi vardır. Birinin herhangi bir musibet, bela ya da nimet karşısında hamd edip sabretmesi Allah'ın Şekur isminin tecelli etmesidir. Böyle bir kul bazen nefsine yenilip isyan edebilir. Ama Allah'ın Şakir isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul her anda şekurdur. Çünkü şükretme hali her anda onda bizatihi mevcuttur. Bu yüzden böyle bir kul nefsine yenilip isyan etmez. O her an şakirlerdendir. Bir de Allah Şakir ismiyle tecelli ettiği kuluna teşekkür eder. Böyle bir kul abd olmanın gereğini yerine getirip insanları da abd olmaya davet ettiğinden dolayı Allah'ın teşekkürüne layık olur. Dua. Sen şakirsin Allah'ım, şükredilmeye layıksın Allah'ım. Bizi de şükredenlerden eyle Allah'ım. Şakir isminle tecelli edip bizi şükre layık eyle Allah'ım. Şükredilmeye layık eyle Allah'ım.